Evet. Üf. Göletin taşları çok keskin. Ayaklarımı yediler. Aman Allah'ım. Yürüyemiyorum içinde ya. Taşları çok keskin. Çok kaygan. Şurada oturmam lazım. Taşları çok keskin. Oh, sivri. Sivri sivri. Çok sivri. Oh. Evet. Gölete girdim. Tabi buz gibi. Onu dememe gerek yok. Çok soğuk suyu. Suyu çok soğuk. Ha, buraya geçsem daha iyi. Avra buradan iyiymiş. Ora buradan iyiymiş. Çok kaygan taşlar. İnsanı iyi düşürür bunlar. Ayaklarım düşüdü. Oh. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Hele şuraya bir bak ya. Vallahi ya. Suyu o kadar temiz ki. Pırıl pırıl ya. Pırıl pırıl. Çok temiz bir suyu var. Ama öyle bir göl ki ya. Ben eminim bunun şu ileri kısmı çok derin. Öyle anlıyorum ben. Çok derin. Çok berrak bir suyu var. Çok derin. Tabanı taş. Öyle lığ, şu bu toprak öyle bir şey yok. Olduğu gibi taş. Batak değil. Biraz turladım. Ayaklarım gitti gitti. Gitti. Ayaklarımı kesti. Ayaklarımı kesti, evet. Şuraya bakın. Bütün kar suyu eriyen buraya iniyor. Gördüğünüz gibi. Şu an kayaların üzerlerinde de su şeyler var. Sızıntılar var. Evet. Güzel bir yer. Ama buraya her adamın gelmesini tavsiye etmem. Gerçekten çok iyi yürüyebilen, dağda yürümesini bilen, tecrübeli insanlar buraya gelsin lütfen. Herkes gelmesin. Herkese göre değil bura. Tecrübe. Tecrübe. Dondu ayaklarım. Şimdi spor ayakkabılarımın altını göstereceğim size. Daha yeni sıfır ayakkabılar. <laughs> Gördüğünüzde bana hak vereceksiniz nasıl bir yer olduğunu buranın. Heh.
Berrak berrak. Oh. Çok soğuk olmasa bir yüzerdim ama çok soğuk. Buz gibi ya. Buna vücut şey yapmaz. Tehlikeli. Bir anda kramplar şeyler böyle çok soğuk sulara sakın girmeyin. Vücut şey göstermez. Alışık şey göstermez. Bir anda vücut kilitlenir aşırı soğuktan. Yüzemezsiniz, batar boğulursunuz. Sakın bu tür göletlere öyle girmeyin. Gelişi güzel girmeyin. Çok iyi yüzme biliyorsanız da yanınızda emniyet bir deniz yatağı, şambel, şu bu bir şeyler bulunsun. Kesinlikle girmeyin. Kesinlikle girmeyin. <clears throat> Hele böyle kar suyu olan şeye sakın ha. Sakın. Denemeyin bile. Dediğim gibi çok soğuk su. Buz gibi. Yani izah edemem. Buzlukta bu kadar olur diyeyim. Ve haliyle bu su vücut içerisine girdiği an vücudu kilitler bu. Onun için tehlikeli. Evet. Bol bol suyumu içtim. Tabii burası ıssız bir gölet. Suyu temiz, içilebilir bir su. Susamıştım zaten. Bol bol suyumu içtim. Artık ne yapmam lazım? Geçmem lazım. Şu suyun akış yerini de bir çekim oradan. Bak üstten öyle su geliyor ki kar birikintilerinden aşağıya doğru bilmiyorum su sesi geliyor. Dere mi yoksa ufak bir su mu? Nasıl bir su? Bir şey diyemiyorum ben. Şu an görmem lazım. Görmem lazım. Evet. Çok kaya, çok taşlık. Çok taşlık. Yürüyemedim. Ayaklarımı kesti sanki taşlar. Öyle fena. Öyle fena.